Seni bekleyip durdum kırık kalp durağında. Vuslat hayali kurdum vefanın uğrağında. Perişan sevda yurdum aşksızlık kurağında. Geceye aksın düşer, gözlerin çakmak çakmak. Hüzzam nağmeler sardı gönlümün tellerini. Turnam menzile vardı, kokladım yellerini. Hisler bendini yardı, coşkunca sellerini. Geceye aksın düşer, gözlerin çakmak çakmak. Dipsiz kuyuda kaldım, boğuldum gözlerinde. Silüetini saldım, özlemim sözlerinde. Derince hazlar aldım, vuslatım özlerinde. Geceye aksın düşer, gözlerin çakmak çakmak. Alaca hüznün yalar solgun yüzün nemini. Alnıma çizgi salar hasretimin demini. Faslı vuslatı umar, aşkı vaktin nemini. Geceye aksın düşer, gözlerin çakmak çakmak.